Merhaba arkadaşlar, bugün birlikte Quicksand oynuyoruz. <clears throat> Biraz hasta olmuşum gibi oldu ama biraz bende. Böyle oyunlarda benim oyun şu anda çok fazla yüklenmiş değil. O yüzden bu biraz normal olabilir. Oyunda şu anda Halloween güncellemesi var. Başka ülkelerde şu an Cadılar Bayramı güncellemesi, yani Cadılar Bayramı var. Bunun üstüne geldim, bir şey verdi. Cadılar Bayramı 2022 diye rozeti verdi. Tutma var burada. Burada bayağı şey var gördüm. Ben bu kapının şifresini biliyorum. Buraya büyük ihtimal yeni bir şey eklendi. Birisini hatırlayacağım. Neydi? Yani yok, hatırladım tamam. Aa yok, değişmemiş. Bu var hala. <clears throat> Ya kim beni tutuyor ikide bir bir? Bu elini de yapacağız. Hayır, bunu atma. Ya tam anlamıyla bir kara delik arkadaşlar. O yüzden böyle oldu. Biraz iki bak var ya. Ayarlara girelim şuradan. Basabilirsem tabii. Basabilir açık. Tamam, hepsi açık kalsın. Güncellemeler ve şu çamur var ya, bunun hemen şu tarafında ıslak mega süper çamur diye bir şey vardı şurada. Bakın gösterebilirsem şöyle yapınca. Aa, bir oda vardı orada, gördünüz mü? İçine iyilik yapıp acaba onu oraya mı göndersem? Neyse, oyunun amacı böyle yerlere batmak. Şimdi ilk olarak şundan çamura bir ilk olarak batalım. Böyle şu anda çamura batıyoruz. Bir de benim kıyafetim yeni, böyle değiştirdim. Benim önceki kıyafetimde bir bug vardı. Altını da değiştirdim. Önceki kıyafetimde bug vardı. Bir türlü gözükmüyordu. O yüzden böyle bir kıyafet aldım. Bir yanda su var, bir yanda ateş var. <laughs> Bence güzel bir kıyafet aldım böyle. Nasıl olmuş? Güzel.
Gerçi burada batıyor gibi çok gelmedi ama. Ölürsem acaba daha hızlı batar mı? Aa, ellerim başlamış olmaya. Bu beni galiba... Ya yok, oyun dışına gönderir bu beni. Aa, ben onu tuttum, bekle. Şuna göndereyim. Al git abi sen orada kal. Aa, benim gene çamura batmam <laughs> lazım. Ben kafama kadar gelsin öyle alacağım. Neyse yok, kafama gelmesine gerek yok. Vurdurdum ama az önce. Kafama kadar gelmesine çok da gerek yok aslında. Şöyle yapınca çıkabiliyorsunuz. Bir de ekranların yan biraz böyle oldu. Ben şuradan yıkanayım. Böyle bile yıkanabiliyor herhalde. Tabii çalışıyorsa. Ya adam beni tuttu. Ben yıkanacağım, bekle. Buraya gelince yıkanma. <coughs> Heh, tamam oldu. <coughs> Birazcık ben hasta oldum aslında. Hasta olmuş gibiyim ama çok da hasta olmadım aslında. Hasta olduğumda çok hasta ama biraz da öksürüyorum öyle. Ben şunu alacağım. Bu ne kadar hızlı batıyor? Aa, bu daha hızlı batıyor galiba. Bir de size bir şey öğreteyim mi abi? Ölmek istiyorsanız şöyle yapın. Ölmek için ya şurada ölmek için şöyle yapacaksınız. Ölmek için ya lava atlayacaksınız ya da şurada Şu kara deliğe atlayacaksınız. Tam anlamıyla bir kara delik yazıyor zaten. Bakın. Ölmek istiyorsunuz ya lava ya da buradaki kara deliğe. Zaten yazmışlar tam anlamıyla sadece bir kara delik. Ay yok. Tam anlamıyla sadece bir delik yazıyormuş. Ben deliğe atlıyorum ona yere. Deliğe atladığınızda oyunun boşluğuna düşüyorsunuz. Böyle bir de niye öldüm biliyor musunuz? Az önce bir şey oldu ama. Şöyle yapacağız. Şurada lav var ya, lav. Lava gitmemiz lazım. Lavın orada şöyle bir şey taktik göstereceğim. Gerçekten çok güzel bir taktik. Bakın. Böyle yapınca bakın lav ayakkabımız oluyor. Bir ayağım tam olmamış ama. Çık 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 çık. Ya çıkmadı, tamam çıkmadı. Zıplasam da olmadı. Güzel bir şey değil mi bence? Evet, şimdi bakmaya devam, biraz da şuradan devam edelim. Herkes slime'a bulanmış. Ben de birazcık çukura bulunayım ya. Herkes slime'a bulanmış. Bu da nasıl bulunuyor çünkü? Yoksa aynı mı? Ben burada biraz durdum mu şu gövdeme kadar gelsin anca gelsin. Hep aynı anca anca falan diyor. Tamam gövdeme kadar geldi. Bayağı bir oldu. Acaba çıksam mı şu an? Çıkmayayım ya. Şu kenarlara biraz gelin. Tam yüzüm de olmaya başladığında çıkacağım. Çok battım ha. Evet yüzüm de oldu. Şimdi çıkabilirim. Arkamdaki ışık pamuk şekere benzemiyor mu? Baya baya çamur oldu. Bu adam beni tutacak galiba. Ben onu tutacağım. Ben onu tutacağım. Ben onu tutacağım. Ben tutacağım onu. Aa yok bekle, tutmam açık değilmiş. Şimdi ben onu tutarım. Ya etrafında dönmesene tutamıyorum. Aa o mu beni tuttu? Yok tam tutulmamış. Ben niye bunu tutamadım? Tut tut tut. Tutamıyorum. Adam tutulmuyor ya.
Çamur adam oldum ya, çukur adam. Çok komik bu cam. Neyse biz bir gene yıkalalım. Adam az önce şuradaki kapının şifresini yazdı. Buraya çıkar çıkar çıkmaz oldu. Altında siyah pantolon da var. Şu önde obiler de var. Obileri de göstereceğim. Şurada obi 3 yazıyor ya, o önceden yoktu bu arada. Ben bunu yeni gördüm. Bu önceden yoktu. Bu biraz daha zormuş. Hard yazıyor üstünde. Galiba harbiden zor gözüküyor. Bak parkur. Normal bir parkur 1. Bu kolay ama bunun şuradaki kumu var ya, o çok fena batıyor. Şarkısı da gene böyle güncelleme yapmışlar. Tabii ki de şunu atlayacağız. Bu ne bu ne? Aa, düşme. Düşme. Biraz dur. Oh, hiç zor değil aslında. Ha geldim. Ama ayağım birazcık kum oldu. Bak bu adam da ay, ay, ay. Ben nereye geldim? Oyunun boşluğu ve tepede bir yer var. O ne ya tepedeki şey? Şu tepedeki şey ne abi? O ne? Oyunda var. Galiba şuradan gideceğiz. Bakalım bura nereye gidiyor? Burası. Burada oyunun boşluğu. Ben nereye geldim ya? Resetçe Allah'ım ya. Allah'ım bu nasıl video? Bayağı bir şey var bakın burada. Jöle var, slime var. Orman testileri. Ben jöleye bakacağım. Jöleyi merak ettim. Oo, jöle hızlı basıyormuş.
Galiba yoksa yavaş mı? Bir yana yatırımınca gene hızlı batıyormuş dedim. Hızlı batan bir şey bulmaya çalışacağım. Aa bak. Bir tane arkadaşım geldi. Sence o kim? C mamış mamış ekmek orta ne? Bak bu. Bu kim söyleyeyim mi? C'ye başladığı için yani Ç olması gerekirken o kim sence o? Ben de ekran sizlere yandırmışım. Bekle ben bir çıkayım. Bu kim arkadaşlar söyleyeyim mi? İşte karşımızda Çınarcık. <laughs> Çınar. Önceki videolarda Brawl Stars videosuna gelmişti. Ben böyle değişik bal aldım ama bu ne abi? Allah bekle. Hayır çık çık çık. Lav direkt öldürüyor. Yüzümde bal olsun bari. Ben bala girdim. Gösterdiğim gibi o ayakkabı taktiğinde deneyebilirsin çık. Ben bir batıp geliyorum. Gene bassam yoksa. Güncellemeler güzel olmuş bence. Yüzümün bal olmasını istiyorum ben. Çıkacağım şimdi ama. Ha, yüzümde böyle oldu. Şimdi ben çıkayım. Çok saçma bir kıyafetim oldu. Aa, arkadan biraz sesler gelebilir. O sesler çok bir şey demeyin. Geliyor hep böyle sesler zaten. Ya sus. Sus sus sus. Benim ikide bir ses yapmam lazım. Bakayım burada bol var. Biraz da boğa mı batsam? Yoksa bok derken bok anlamında mı? Ben bir reset çekeceğim. Oraya kadar gitmekle uğraşmayacağım. Direkt şuradan gidebilirim ama direkt şöyle yapıyorum da. Ha? Yandaki şeyler de gitti. Daha güzel oldu bence bu. Ben sona gideceğim. Şu parkuru yaptım ya, o bir 2 yapalım. Sonra da o bir 3'ü yapmayı deneyeceğim. O bir 2 acaba ne kadar zor.
Şurada ev takımına var. Oyna beni diye bir şey daha var şurada. Obi 2. Bu ne yapıyor? Hayır, batmak istemiyor. Sanki Floor is lavaya. Neyse tamam, battık ya. Bakar mısınız? Burun kumu çok hızlı batıyor. Bir daha reset çek. Ay. Çok iyi ya. Ben bu oyunu çok seviyorum. Bataklıkların içine batıyoruz. Seçme diye bir şey var. Kurucu quicksand mı? Çok saçma olur sen. Bu oyun çok güzel ya. Bakar mısın, daha başlamamız gereken çok şey var. Islak çamur var burada. Ses gelmesi olur mu acaba?
Abi.
Ya sus!
Dur. Ben girmiştim oyuna.
Sus! Al gene battık. Daha burayı geçemiyorum. Ben en iyisi reset çekeyim ve videoyu bitireyim ya, ne oluyor abi? Sus! Arkadaşlar bir şey sustuk ben.
Artık benim de kanalım var.
Bu benim takipçim. Video yazdı. Bu kimi takip ediyor ki? Onu takip ediyormuş.
Seni olacak mı?
Yok, bu başkasını takip ediyor.
Ne seni olmayacak? Seni olacak zaten. Seni takip edecek.
Allah'ım ya. Ben videoyu burada bitiriyorum. Çınar yanıma gelsene.
Ay kamyon geldi, haberin olsun.
Tamam.
Kamyon o tableti almak istiyor.
Ya hayır. Bir susar mısın? Çınar'da bir bug var. Ben onunla bitirmek istiyorum şu an ama. Neyse arkadaşlar ya.
Geliyor.
Ne? Bu ne ya? Sistem bana bir mesaj verdi. Bu neydi şimdi? Arkama ses geldi arkadaşlar. Önce video bizi öldürer tabii. Neyse biz bugün videoyu ben burada bitiriyorum. Çınar da biraz soğumadı ama neyse. Arkadaşlar görüşürüz ve bay bay. Bir yanında dursan olmaz mı ya Allah.